Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir videomdayım. Arkadaşlar, bu videomuzda ne çizeceğiz? Arkadaşlar, bu videomuzda şarj aleti çizeceğiz. Arkadaşlar, şarj aleti yalnız birazcık saçma. Ama bana göre saçma değil. Niye biliyor musunuz? Çünkü en son videomuzda telefon çizdik. Telefon neyle şarj edilir? Şarj aletiyle şarj edilir. O yüzden şarj aleti çiziyorum. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar, bu arada kanalımda her gün kanalımı açın bir bakın. Arkadaşlar, ben yakın zamanda oyun videoları atmaya başlayacağım. Tamam mı? Evet. Şimdi hemen çizimine başlayalım. Çok boş yaptık. Arkadaşlar, ilk şöyle böyle bir şey çizdik arkadaşlar. Sonra şöyle çiziyoruz. Buraları ise şarj aletinin prize takma yeri. Evet. Arkadaşlar, tabii ki de şarj aletini prize takarsınız. O yüzden buralardan takıyorsunuz. Arkadaşlar, bir dahaki videomuzda büyük ihtimal priz çizimi olacak. Ben hep alakalı şeyler çiziyorum. Evet. Arkadaşlar, hatta yol çizimi yapmıştım. Ondan sonra da araba çizimi yaptım. Alakalı şeyler çiziyorum ben hep. Evet. Şimdi şurada şöyle şarj aletinin kablosunu yapalım. Tamam. Sonra telefona neyi takacağız? Nasıl şarj edeceğiz? Şurasını da yapalım. Tamam. Şimdi şöyle bir yerde yapalım. Ve şarj aletimiz hayırlara vesile olsun. Bir dakika. Hayırlara vesile olmuyor da. Bekleyin. Tamam, şimdi hayırlara vesile olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hedefim 10 like. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. 10 like atın he. 10 like atın, o kadar uğraşıyoruz.